Dördüncü günün sabahından tekrardan günaydın. Kalktık, giyindik. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Ben de şu elbisemi giydim. Hazırız. Kahvaltıdan sonra da muhtemelen direkt denize geçeceğiz. Tekrar görüşürüz. Çok güneş anneciğim. Önümü göremiyorum. Ben düşebiliyorum ki. Tipe bak. Karahan bak çüçü. Çüçü. Karahan koş. Karahan cik cik. Karahan bebe bebe. Karahan. Hayır. Gel. Ufo. O bence uf. Of anneciğim. Tüt tüt. Şurada birazcık poz çektik. Şöyle ben şu kombinimi yaptım. Boydan gösteremiyorum ama şöyle yırtmaçlı iki tane yırtmacı var burada. Şöyle. Karahan babişin yanında böyle uyuyordu. Biz fotoğraf çektik biraz. Sana bir şey almadım istemedin diye. Ben sıcak çikolata aldım kendime. <laughs>
Kızım bunda alkol yok değil mi lan?
Şu halime bak. Şu tipime bak. <laughs> Bu saçlarımı kurutmadım. Birazcık kurusunlar. Çünkü artık yıprandılar. Kurut şeyden ve gözlerimin altı da çok çok kötü. Arka manzara <laughs> baya kötüymüş. Okan şimdi aşağı gitmişti merkeze kadar. Giyerek mi gösteriyorsun?
İki tane aldım. Gel. Paraya kıydım gel.
<laughs> Emine nerede? Okan şöyle midye almış da deli gibi canım çekiyordu.
Şurada duruyordu.
Hemen saldıracağım hemen.
Abi buranın dedi en pop.
Ay. Ağzıma su yakıyor şu an.
Bacaklarını kapat.
Kapalı değil mi? <laughs> Ay. Oha. Oha. Dur bak böyle at buraya.
Abi dedi numaramı al dedi.
Hı. Ne için?
Giderken bir daha alırsın dedi.
Hı.
Çok buranın meşhur dedi bu midyesi dedi.
Şey mi? Seyyar mıydı?
Seyyar, severim. Dedim ölür müyüz? Yok dedi. Hastanelik yapar ama öldürmez dedi.
Oy bolluk. Karahan'a bak, o da dilini çıkarmış onun gibi. <laughs> Karahan'a göster onu.
Geliyor. Gel.
Ölüyor heyecanla.
Çocuk adam ne yapıyor? Oh, Karan. Karan bak ne var. Karan.
Ay.
Hadi ona bir şeyler ver. Hadi ona bir şeyler ver. <laughs>
Bakalım. <laughs> Beğenmedi ki.
Yemiyor. Ver ben yerim onu ver.
Saçmalama, dilini sürdü. Al bu temiz.
Ne yapacaksın? Onun dilinde vitamin var.
<laughs>
Ha.
Dilinde vitamin mi var?
Hı.
<laughs> Karahan oynuyor seninle. Karahan sev beni diyor. Bak bak bak, çırpındı sev diye. <laughs> Da nasıl gülüyor.
Üstüne atlarsan görür ha.
<laughs> Gidiyor bile. Ha dikkat et, köpek fobisi olmasın.
Canı yanarsa ısırır ha.
Aynen.
Bak ayağıyla itiyor köpek onu. Ha?
Yok, oynamak istiyor da. Piu. <laughs> Gel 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 köpüş. Gitti.
Ha.
Dördüncü günün akşamından herkese selam. Şöyle hazırlandım. Birazcık da bugün şık olalım istedim. Makyajım da her zamanki gibi klasik, saçlar yine dümdüz ve yemeğe gidiyoruz. Orada görüşürüz. Biz yemeğe. <laughs> Karahan atletiyle eşlik ediyor bize.
Bu otelin iskelesi vardı bu otelin sanki fotoğraflarda. Değil mi?
Al sana iskele.
Onlar zorba, onlar vesaire değil. Onlar kendi bıçağının ekmeğini yiyenler. Onlar
Karan bye bye. Karahan bye bye. Bye bye. Çek çek. Son günün sabahından herkese tekrardan merhaba. Şöyle giyindik, odamızı toplamaya çalıştım. Eşyalarımızı aldık, Okan arabaya getirdi, kapının önünde yerleştiriyor. Şimdi önce bir kahvaltı gideceğiz, sonra çıkış işlemlerini yapacağız. Daha doğrusu önce çıkış, sonra kahvaltı. Sonra da yola çıkacağız. Yolda göreceksiniz, farklı bir rotamız olacak. Hep beraberle gitmiş görmüş olacağız. Son ayna çekimimiz, kahvaltıya çıkıyoruz şimdi.
Yıkılıyor.
<laughs> Deniz bugün daha temiz, daha güzel görünüyor mu?
Öyledir. Bugün bir kumsal partisine görseydik keşke.
Değil mi? Arkadaşlar karavanın kombinine bakın sadece. O kadar tatlış oldu ki. Anneciğim gel gidelim, gel. Gel. Gel hadi bay baya gidelim. Karan sosyalleşiyor.
Şirince'nin sen YouTube'dan Şirince'nin ayağı şeyini aç.
Şuraya bak. Sağ tarafımız komple dağ, görüyorsunuz arkadaşlar.
Da bakış. Yani gelmedin değil mi sen hayatım buraya?
Gelmedim.
İlk konuştuğumuzda dedik ya Şirince'ye gideriz.
Evet.
Ya.
He, ilk konuştuğumuzda.
İlk konuştuk, dedik ki Şirince'ye ben çok gitmek istiyorum falan demiştim. İzzet'e gideriz demişti hakikaten.
Hadi gittik.
Beraber mi nasip oldu?
Beraber nasıl oldu?
Dağlarında çiçekler açar.
Yoldan. Allah cezanı vermesin.
Az
Felaket trafik var burada. <laughs>
Engin abi geçen gün bayramdı ya.
Ay.
Ne ara yeni bayram?
Jandarma, polis, burası tıkalı. Şu taraf tıkalı. Trafik polisleri. Bakalım biz ne bekliyor?
Çekiyorum seni hadi.
Ha dur tam geliyordum da.
Hadi bay. Orada çukur var, dikkat et.
Bitmiyor ki.
Dur.
Canıma okudu canıma. Ay.
Hop. Ne varmış burada? Kozalak özü.
Keçi boynuz. Keçi boynuz pekmezi.
Yaprak sarma var bak. Pekmez de var.
Bak süt reçeli var burada.
Küçük onlar ya.
Var standartları ne ya? Bu şekilde. Şöyle burada Şirince hatıraları satılıyor. Bileklikler, papatyalar, bir şeyler bir şeyler. Köy kahvaltısı, gözleme. Ay ben arabayla gidemiyorum burada.
Vallahi çok güzel aşkım.
Şöyle çok güzel hatıralık şeyler var burada.
Bunlar süt reçeli alalım diyorum annemler.
Ha? Ha.
Bozulur mu ama bu ya? 600 kilometre yola. Ha.
Bilmiyorum ki. Hangisi? Çam balı.
Çam balı.
Şirince çam balı. Siz yapın. Pis bir şey. Karadut özü. Sanırım karadut özü çok çok iyi. Çok dikkat et. Keçi boynuz pekmezi. Magnetlerin güzelliği. En güzelleri şunlar.
Fotoğraf görmüyor.
Aynen.
Işık var, ışık. Güzel mi bunlar?
Çok güzel nazar boncukları var. Hı?
Ha? Şu güzel.
Hadi gidelim.
Abi normal Türk kahvesinin direkt falan değil değil mi?
Şöyle burada güzel kumda Türk kahvesi varmış. Bir ondan içeceğiz. <laughs>
Çok. <laughs> O sinirlenir, ben de sinirlendiririm diyor.
Ne yapalım? Kadınlarda çareler bitmiyor.
Kahvelerinizi nasıl yapayım?
Abi sade içeriz biz.
Tamam.
Bu bardakta mı içmek istersin normal?
Nefis.
Buraya kadar gelmiş normal sıcağına gerek var ya.
Yok klasik abi ya.
<laughs>
Ya otur. Ama harika bir kahve içeceksiniz.
Gerçekten mi? Vallahi hasret kaldık oteldeyken. <laughs> Kahve.
Kahveyi Kolombiya'dan getiriyorum.
Gerçekten.
Evet.
Aa,
20 yıllık çocukluk arkadaşım oradan gönderiyor.
çok iyi.
Çok orijinal bir kahve içeceksiniz.
Ya. <laughs> Vallahi hasret kaldık. Ben ki günde bir iki fincan içen.
Nerede kalıyorsun?
Biz de kaldık çıktık şimdi çıkış yaptık.
Ha, bitti.
Hı hı. Labranda diye bir otel var ya bu civarda. Oradaydık. Hiç de memnun kalmadık. <laughs>
Bir dahaki sefer alo dersiniz, biz size güzel bir yer ayarlarız.
Ya.
Tabii canım.
Allah bir dahakine böyle daha butik, daha şirin bir yerler hayal ediyoruz.
Çok daha güzel yerler var.
Evet. Ya biz çocukla dedik her şey dahil olsun, rahat olsun ama.
Siz yeter ki haber verin, hallederiz.
İnşallah.
Teşekkürler.
Oo, nefis.
Çok güzel bir kahve içeceksin diyorum ya sana, pişman olmayacaksın. İçinde nohut tozu yok, fındık kabuğu yok.
Güneş geliyor ya. Resmen güneş geliyor.
Orijinal kahve ikram edeceğim sana şimdi. Çok sıcak. Al sana özlediğin kahve.
Bunun üstüne kahve içemezsek.
Telefon açacaksın, kahveyi de göndereceğiz.
Aa,
Afiyet olsun kardeşim benim.
Eline sağlık. Çok güzel
teşekkürler.
Afiyet olsun.
gözüküyor valla.
Pişman olmayacaksın.
Karan ne yapıyorsun annem? Yine diğer masalara da dammış. Şu süt reçelinden alacağız. Ben tadına baktım. Enfes bir şeymiş. Hem burada doğal doğal satılıyor. Bir de karadut özünden alacağız. Nefisti yani. Demin içtiğimiz kahve de arkadaşlar mükemmel ötesiydi. Hayatımda içtiğim en güzel kahve diyebilirim. Kolombiya'dan geliyormuş zaten, öyle dedi beyefendi. Harikaydı yani. Çok güzel, bayıldım ama
Şirince bak, sarı var. Turuncu var. Kırmızı var.
bilemedim.
Ha?
En güzeli bunlar. Bayıldım.
<laughs> Yok, erkeklere yok.
Yok. <laughs> Çocuğa yok. Erkekler.
Şey yok mu böyle yazma gibi bir şeyler yok mu?
Teyze yapmış bunları da çok güzel.
Erkek için bir şapkalar vardı. Burada kız şapkası, erkek şapkası vardı ama kim nerede oldu?
Böyle emekli bir şey olsa güzel olurdu. Ha bak elbise de çok şirin baksana. <gasps> Bu ne bu ne? Uğur böcekli. Ay bunları ne ya? Güzelliklere bakın. Saatlerin güzelliğine bakın. Arkadaş. He? Ay bu ne ya? Bu çok güzel. Çok beğendim.
Şişene bardaklarını koyuyorsun. 250 lira.
Şundan aldı arkadaşlar. Şöyle bir mahzendeyiz. Burada da Şirince'nin meşhur içecekleri vesaire var.
Yan bak şu temiz bardaktan bir.
Ne içiyorsunuz arkadaşlar? Ah.
Yaban bir.
Şu iki arkadaş.
Oranın benim kız arkadaşım sağlıkçı. Oradan böyle belki hissetmiş olabilirim.
Biraz kendini işte bak.
Karan sen içme oğlum. Kafan güzel olur vallahi.
Bana da içir, bana da içir. Kendi içiyor, bana da içiriyor.
Abi kargo için bak çok alıyorum dedin.
Ben de, ben de.
Bak üzerinde yazıyor.
Kerem'den.
Instagram'dan takip et.
Ben de.
Bir arıyordu 2 günde kapında.
Kerem.
Görüşürüz.
Hadi okey miyiz?
Eyvallah.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Oh, çok güzelmiş.
Bak ya. Bak ya.
<laughs> Şeldeyiz. Mola verdik.
Hayır, gel.
Karahan.
Çocuk sanıyorum da yanıyorum.
Çocuk.
Yanmadı güzelim, yanıyorum ben de. Mendili sana geliyorum ben. Bir güzelim. Hop. Evet, kapattık. Orhan Gazi 15 kilometre. Al sana cano. Al sana romantik müzik.
<laughs> Neyse çok sövemem benim şarkılarıma.